Merhaba, bugün SAFKR Ege Soğutmacılık Şirketi'ne bakacağız. Başlamadan önce yasal ve etik hatırlatmamızı yapalım. Videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım-satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Haftalık grafikle başlayalım. 2020'ye kadar yatay seyreden hisse 2020'de yükseliş trendine başlamış. Grafikte yükseliş kanalını çizdim. Burada hissedeki yükselişin, yükseliş trendinin pandemi öncesinde başlamış olması dikkatimi çekti. Demek ki yatırımcıların o dönemlerde şirketin geleceğine ilişkin olumlu görüşleri vardı. Pandemi ve hareketinden sonra da birçok küçük piyasa değerli hisse senedi gibi yükselişine devam etmiş. Bence bir başka kırılma noktası da Safkar'ın Ağustos ayında Borsa İstanbul Gelişen İşletmeler Pazarı'ndan ana pazara geçişidir. Geçiş sonrası fiyatı hızla yükselmiş. Peki bundan sonra ne olur? Önce en olası senaryomu söyleyeyim. Yeşil oklarla gösterdiğim gibi fiyat trend kanalının alt çizgisine yaklaşır ve sonra kanal içerisinde yükselişle devam eder. İkinci senaryomuz kırmızı ok yönünde trend kanalının alt çizgisini kırar ve yükseliş trendi bozulur. Üçüncü senaryoda ise aynı hareket yukarı yönde gerçekleşir. Pembe ok yönünde yine trend bozulur. Fakat bu senaryoların gerçekleşebilmesi için şirketle alakalı önemli gelişmeler meydana gelmeli. Örneğin Volkswagen'in Türkiye fabrikasının kesinleşmesi gibi. Haberlerde takip ettiyseniz Volkswagen grubu Almanya'daki MAN kamyon fabrikalarını kapatıyor. Safkar'ın faaliyet raporuna baktığımızda ne iş yaptığını görünce taşlar yerine oturacaktır. Bunun öncesinde şirketin FK oranı 40.19 ve piyasa değeri defter değeri oranı ise 3.46, bence yüksek değerler. Safkar'ın 2020 ilk 6 aylık faaliyet raporuna bakalım. Faaliyet konusu kısaca motorlu araçlardaki klimalarmış. Mobil iklimlendirme sistemleri de denebiliyor. Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda payların A grubu ve B grubu hisselere bölündüğünü görüyoruz. A grubu hisseler oy imtiyazına sahip ve yönetim kurulunu belirleyebiliyorlar. %12'lik sermaye payı ile %67'lik bir oy hakkına sahip olunabiliyor. Bu yapıyı beğenmediğimi biliyorsunuz. Safkar'ın Cezayir, Almanya ve Mısır'da %45'ine sahip olduğu iştiraki şirketleri bulunuyormuş. Fakat bu rapordan sonra Almanya'daki iştirak tasfiye edildi. Yani artık Almanya yok. Safkar'ın öz kaynakları geçen seneye oranla artmış. Bilançoya kabaca bakarsak borçluluk oranının fazla olmadığını söyleyebilirim. Öz kaynaklar 61 milyonken yükümlülükleri 48 milyonmuş. Fena değil. Dönem net karı 2 milyon 232 bin liraymış. Geçen seneyle neredeyse aynı. Pandemi süreci için fena değil. Hatta faaliyet karında %17'lik bir artış bile söz konusu. Şirketin satış rakamlarında az da olsa düşüş var. Ama pandemi süreci için normal denebilir. Bakın burada şirketin neler ürettiğini görebiliyoruz. Minibüs, otobüs, raylı sistem klimaları vesaire.
Cari oran 2.70 bence çok iyi. Pandemi dönemi için ihtiyatlı bir seviyede. Kısa bir özet yaparsam SAFKR güzel bir şirket. Hisse fiyatı belki bugün için yüksek olabilir. Gelecekte yapılacak bir anlaşma ile bugün yüksek dediğim fiyatın ucuz kalma ihtimali de var. Buna Jans ve Federal Mogul'u örnek verebiliriz. Otomobil piyasasının hızlanması ile iki hissenin de değeri birkaç kez katlandı. SAFKR sürprizlere açık bir şirket. Raporda eksikliğini fark ettiğim bir bölüm var. Şirketin geleceğe yönelik planlarına değinilmemiş. Ben kendi model portföyüme şimdilik almıyorum. Üçüncü çeyrek sonrası tekrar bakabiliriz. Arkadaşlar, Kontrolmatik'le ilgili bir videom var. Henüz izlemediyseniz ona bakmanızı öneririm. 19 Ekim'de borsada işlemlere açılacak. Sonrasında tekrar üzerinde çalışırım. Bu hafta perakende sektöründe Bimaş, Şok, Migros, Carrefour karşılaştırma videosu hazırlamayı düşünüyorum. Kanala abone olursanız daha kolay takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.